Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ee, en son şu, şu kısmı bir close all tabs diyerek temizleyelim. Ee, hatırlıyorsak ne eklemiştik? Windows Form bir, Form iki bir de Authors için eklemiştik. Ee, şimdi sırada e, bizim entity'mizde kalan diğer elemanlar için formlarımızı eklemeye. Ee, Publisher için aynı şeyi yapalım hemen hızlıca. Nasıl yapıyorduk? Geliyoruz. U I format sağ tıklayıp Add New Item diyoruz. Ve buradan bir Windows Form seçiyoruz. Ha, Windows Form'un ismini tabii e, oluşturmadık. Windows Form üç olarak geldi. Şimdi şunu bir kapatalım. Şöyle yapalım. Windows Form üçü ben buradan uçuruyorum. Evet. Tekrardan ismini de değiştirebilirim ama bir sıkıntı olmaması için rebuild yapıyorum öncelikle. Bir hata almayayım. Tamam, herhangi bir hatam yok. Tamam, bu başka bir hata. Sağ tıklayıp tekrar add new item deyip Windows Form'u seçip burada bu sefer neyi seçeceğiz? Publisher. Hmm, form alt Publisher. Şunu kullanacağız. Şöyle kontrol C yapalım. Add diyerek ekleyelim. Şimdi Form Publisher'ı da açalım. Ee, bizim için Form Authors kısmına gidelim. Aynı mantıkla. Aa, şurası Authors'ta bakın kategori olarak kalmış. Onu düzeltmemiz lazım. Şunu text kısmına yazarlar diyelim. Tamam. Şimdi, şimdi buradaki yapıyı komple işaretleyelim. Şöyle kontrol A ile seçtim. kontrol C yaptım. Bekliyorum. Publisher kısmına geldim ve kontrol V ile yapıştırdım. Hemen kendine göre bir yer seçiyorum, ayarlıyorum. Büyüklüğünde benzer ölçülere getiriyorum. Harika. Şimdi ne yapıyorduk? Bunun ismi Bizim için yazarlar değil, e, yayın evleri olarak isimlendiriyorum. Şimdi tabii yayın evlerinin e, içerikleri biraz farklı olabilir. Hemen ona bir bakalım Publisher'a. Aa, süper. Bu da aynı şekilde. Tamam. O zaman bunların üçünün de kodlama kısımları birebir aynı olacak. Hemen altyapımızı başlatıyorum. Ekle kısmından girelim. Aslında e, şöyle daha hızlı olabilir bu yapacağımız iş. Şimdi gidelim arkadaşlar. E, Authors kısmına şöyle bir gideyim. Şöyle seçelim. Şimdi bakın, burada bir form yapısı var. Form yapısı. Form Authors olarak geçiyor bu. Şunu alsam komple. Ta şuraya kadar. Evet, çünkü birebir aynı olacak. Form Authors'a geldik. Şimdi isimlendirmesini e, buradaki formumuza göre yapacağımızı düşünelim. Bakın, bizimkinin adı Form Publisher. Form Publisher'dı. Hemen gidelim oraya. Şimdi ekle dediğimiz kısma. Ee, hmm. Yine neyse, tek tek gitsek daha mantıklı olacak. Tamam. Bu sefer başka sıkıntılar olacak. Çünkü arka planda kendi eklentiler yapıyor. Onları yapamamış olacak. Okey. Bizim için önemli değil. Bir tane Form Authors açık kalsın. Bir de Form Publishers açık kalsın. Şimdi buton birin clicked'ini neydi? Hemen gidelim. Buton bir nokta clicked. Click olanı şuydu. Form Authors'ta şu kısmı. Ee, şunu öncelikle bir alıyorum. Initialize kısımdakileri. İkisi için de gerekli çünkü bu. Şuradan yapıştıralım. Güzel. Author Manager var ya, burada biz ne yapacağız? Bizim için önemli olan Publisher Manager. Publisher Manager. Şimdi bunu kontrol noktayla concrete ekleyelim. Publisher Manager eşittir new Publisher Manager olarak ekledik. Harika. Şimdi bizim için şu kısımlar önemli. Bunun dışında herhangi bir farklılık yok burada. Süper. Şimdi buton birin alt kısmına geldik. Şunu da şöyle bir alalım. Buton bir için de bunu yerleştirelim. Yani burada farklı olan author değil, artık bizimkisi publisher. Onu da kontrol noktayla bakın şu alttaki concrete olanı ekledim. Ee, publisher'ı da buraya yansıtalım. Burası da Publisher olarak karşımıza çıktı. Bu publisher'ları buraya yapıştıralım. Çok pardon, burada bir karışıklık oldu. Şu publisher'ı sadece seçecektim. Publisher nokta name güzel. Ee, burası publisher. Ee, başka da publisher yok. Bir de e, bizim için şu önemli. Publisher manager önemli. Çünkü buralarda onu kullanıyor olacağız. Harika. Bu işlemde tamam. Hemen gidiyoruz Authors kısmından güncelle kısmına. Güncelleye tıkladığımızda bakın şu kısım karşımıza çıkıyor. Aynı şeyi Publisher için de güncelleye çift tıklayayım ve içine yazalım. Ee, burada da bizim yapmamız gereken kısım şu Publisher Manager'ı almak ve şurada ve şurada kullanmak. Burası da Publisher olarak geliyor. Burası Edit Publisher diyelim. Edit Publisher. Süper. Ee, şu I D'miz yok yukarıda. Hemen onu da ekleyelim. Int I D eşittir sıfır diyerek bunu da eklentisini yapalım. Ee, şurası Edit Publisher'larımızı buraya alalım. Ctrl V ve Ctrl V olarak karşımıza çıksın. Harika. Şimdi burada e, üçüncü adıma geçersek eğer, o da sil kısmıydı. Sil kısmı içinde benzer bir yapımız var. Yine onu da alalım. Bu sefer bizim e, Publisher'ın içindeki sil kısmına çift tıklayarak gidelim ve onun içine yapıştıralım. Şurası zaten şöyle, şununla şöyle yaparsak harika. Şimdi bunun ismi sil Publisher'da. Aslında delete Publisher yazsak daha tutarlı olurdu. Okey, bunu da yaptık. Ee, Publisher Manager şu ve şu kısmı için geçerli. Sil Publisher'ları da şu kısım için olması gereken noktaya geldi. Harika. Bizim bir de neyimiz vardı arkadaşlar? Şuradan e, on click mouse'unun e, events'ine gidelim şuradan. Data Grid View'in zaten görünüyor bakın burada. E, şöyle gittiğimizde kodumuzu yazdığımız yer alfabetik olarak Properties'de değiliz. Ha, Data Grid'de değil miyiz biz? Evet.
Şimdi kapatalım. Cell click'ti. Ha, Publisher'da yok zaten. Tamam. Çok pardon. Şuna gideceğiz. Evet, bunun cell click'ti. Tabii birazcık açarsak. Heh. Ee, şurası. Seçmediğim için gelmiş. Şu cell click kısmını aldım. Benim de yine Publisher'ımda yine cell click üzerine geldim. Çift tıkladım ve açılan pencerede bunu uyarladım. Buradaki e, yapımızda e, isim olarak, evet, şurası Publisher değişiyor. Publisher, edit. Şurasıyla aynıymış bak bu. Şöyle, şöyle seçersek. Löp diye oturacak. Harika. Tamam. Şimdi burası Edit Publisher'ın adını buraya yapıştıralım. Başka da bir rahatsız edici bir şey yok burada. Süper. Şimdi deneyelim bakalım. Publisher e, kısmı ile ilgili işlemlerimiz tamamlanmış mı? Hatamız var mı? Çünkü hiç publisher'ımız yoktu. Onları bir eklemiş olalım. Şimdi yayıncılar. Ha evet, hemen eksiğimiz çıktı. E, ne yapıyorduk? Form bire dönüyoruz şimdi öncelikle. Hmm, Form bir üstünden bizim şu yazarlarda yaptığımız gibi, şu kısımda yaptığımız gibi e, Form bir üstünden yayıncılar için yapmamız gerekiyor. Tıklayalım. Şimdi buradan ismimiz Publisher'dı. Form Publisher. Burayı da o şekilde düzenleyelim. Publisher. Süper. Şurayı da buraya geçirelim. Şu kısım da aynı şekilde kalacak. Bu da buraya geçecek. Mükemmel. Şimdi burası da olduğuna göre bir aktive edelim. Bakalım nasıl çalışacak. Arkadaşlar, sistemi böyle düzenli bir şekilde kurguladığınızda aslında birbirinin tekrarı olduğunu fark ediyorsunuz. Çünkü zaten yapılan şeyler birbirleriyle aynı şeyler oluyor. Her butonda. Yani benzer şeyler. Yayıncılara tıkladığımızda evet, yayıncı yayın evimiz geldi. Yayın evimiz, bakın diğerleri pasif. Hemen şöyle diyelim. Yayın evi bir diyelim. Ekle diyelim. Eklendi. Süper. Diğerleri gizlenmiş. Ee, yayın ev, burayı yanlış yazalım ve düzenleme yapalım. Şuraya tıkladım. Yayın Evi. Bunu iki olarak güncelleyeyim. O, o da iyi. Ee, bir ekleme yapayım. Şunu sileyim. Çok güzel. Her şey sorunsuz çalışıyor. Tıkladım. Ee, şimdi bu yazarlar ve yayın evlerine tıkladığımda bunların seçili olarak gelmesini sağlamam gerekiyor. Ne yapacağım? Hemen oradaki Form birdeki yapının aynısına gideceğiz. Form birin üzerine gidelim. Bakın bunun üzerine tıkladığımızda Events kısmında ne vardı? Hemen onu unutmayalım. Mouse click üzerine gidelim. Bakın şuradaki Ctrl C'yi aldık. Buradaki yapı neyse onun aynısını oraya Form bir için yerleştireceğim. Şunun üzerine geliyorum. Combo box bir mouse click. Tamam. O combo box bir içinde. Bir de aynısını ne için yapacağız? Form bir design'e dönelim. Şunun için. Bu da combo box üç. Bu da mouse click olarak şurada görünüyor. Bunu da mouse click üç olarak yapacağız. Tabi burada atladığımız bir şey var. Bu neydi? Ee, kategori manager değildi tabii ki. Bu e, şu an bir dakika yayın evi Publisher Manager'da. Hemen burada üçünü de eklememiz lazım. Şimdi şuradaki gibi. Şimdi birincisi yerlerinde o sırada yapalım. Şurada yazar, kategori yayın evi olsun. Ee, üstte yazarı ekleyeyim. Author Manager. Ondan sonra Author Manager eşittir New Author Manager olarak ekledik. Bir de Publisher'a. Publisher Manager, onu da eklemiş olduk. Harika. Şimdi e, ne yapacaktık? E, buton ikinin on click'inde, mouse click'inde şu combo box ikinin bu kategori. Buton birin ki şuradan dönelim. Burada bir karışık olmasın. Şu. Şunun on click'ini mouse click'te bu yayın evi olacak. Dolayısıyla birincisi orada bir koptum. Yazar, pardon. Evet. Halbuki açmıştım ya. Evet. Bu Author Manager güzel. Sonra da Publisher olanına gideceğiz. Bu da Publisher Manager. Ona da gidelim.
Publisher Manager olarak süper karşımıza çıkıyor. Şimdi çalıştırdığımızda e, bunlar tabii ilk çalıştırdığında da yüklenmesi gerekiyor. Muhtemelen onları eklemedik. Şimdi onu da ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi onlar eklenmedi. Şunlar var sadece. Şimdi şunun da ilk çalıştırdığımızda ne yapıyorduk? Şuradaki initialize kısmında heh, şuradaki combo box'lara onları eklememiz lazım. Şimdi birincisi author'dı. Üçüncüsü de publisher'dı. Harika. Bunu da halletmiş olduk. Çalıştırdığımızda ha, şunları eklemedik arkadaşlar. Hemen şu isimlerimizi de hemen güncelleyelim. O işler de bitsin. Ee, gördüğünüz gibi o kısımda eksiklerimiz var. Hemen şuradan alalım. Üste ve alta ekleyelim. Bunun bir olması gerekiyor. Bunun iki, bunun da üç olması gerekiyor. Bir aralarına şöyle boşluk atarsak daha güzel olur. Ee, bu bir, iki, üç. Evet. Diğerleri aynı zaten. Hemen gelelim. Şimdi sorunsuz bir şekilde görmemiz gerekiyor. Harika. Yazarları seçmiş, hikayeleri seçmiş, e, kategoriler, yayın evleri. Hmm, güzel. Bizim tabii burada e, ekleme yaparken ekleme kısmımız var mı? Onu hatırlamıyorum. Hemen dönelim. O kısmımızda bir sonuçlandıralım. Form bir, ekle kısmı. Evet, ekle kısmımız yok. Ekle kısmını şimdi diğer e, projemizde yazmıştık. Aslında oradan direkt aktarsak güzel olabilir. Şimdi hızlıca onu yapalım. Şimdi Form birin ekle kısmına gittiğimizde yapmamız gereken şey e, burada e, text box'ın içeriğinin şunun e, adı neymiş? Textbox bir, bir de I S B N. Bu ikisinin boş olup olmadığına bakacağız. Bu bir tanesi textbox bir, bir diğeri textbox iki. Hemen onu dönelim. Ekle kısmına geçelim. Ee, burada diyelim ki if diyelim textbox bir farklıdır boşluk and textbox Textbox bir nokta text'i diyecektik. Text it text box iki nokta, tabii and, diller birbiriyle karıştı. And dediğimizde e, şuraya da şey yazıyoruz. Burada text'i farklıdır. Boşluk diyoruz. İkisinin farklıysa giriş yapacak. Burada tabii ki bizim öncelikle bir MyBook şeklinde bir ne yapıyorduk? MyBook oluşturuyorduk. Onu hemen şöyle concrete'den ekleyelim. MyBook gelsin, eşittir new MyBook. Güzel. Şimdi benim MyBook'um nokta name'i, textbox birin name'i. MyBook nokta I S B N'i, textbox iki nokta I S B N. Evet. Ee, sonra e, ne yapıyorduk? Hı. MyBook nokta author I D'miz, önce author I D vardı orada, eşittir. Nereden alıyorduk bunu arkadaşlar? Ee, int otuz iki nokta parse yapıp e, combo box birin selected value'sundan alıyorduk. Ne yapıyorduk? Combo box combo box birin nokta selected e, value selected value, evet, nokta to string diyorduk. Şu şekilde yakaladık. Bir de kapanış parantezini ekleyelim. Harika. Şimdi şöyle kontrol C yaptım. Bunu mybook nokta e, kategori I D olarak ekliyorum. Bu combo box iki oluyor. Bir de mybook nokta publisher I D olarak ekliyorum. Bu da combo box üç oluyor. Heh, süper. Bunlar tamamlandı. Şimdi e, bizim e, evet, burada bir hata alıyoruz. Ne diyor? Ne diyor? Ha, publisher I D. I D. Evet. Onu yanlış yapmışız. Şimdi bizim burada elimizde artık bir tane nesne var. Ne yapıyorduk biz bunu? Ee, bizim e, şeyi çağırmamız gerekiyor. Ee, bir de e, my book my book manager çağırmamız lazım. Book manager eşittir my book manager. Evet. Buraya geliyoruz hemen. Ee, bir de şunu yapalım. Ee, my book diğerlerini de eklemedik de. My book nokta isDelete isDelete.
e, eşittir false yapalım ilk başta. Tamam mı? Yani onun is delete'in false olduğunu yazmış olalım. Ee, ne yapıyoruz? Şimdi mybook nokta mybook manager'a mybook manager nokta, şurada biz nasıl isimlendirdik onu? Book manager vermişiz orada. Ee, yapalım. Daha şey olsun. Hepsiyle tutarlı olsun. My Book Manager nokta add diyelim. Ekle. Sonuçta ekleme yapacağız. İçine MyBook yazıp yolluyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Zaten ekleme işlemini, save change'leri falan hepsini o yapıyor biliyorsunuz. Sonra data grid'in data grid view e, kaçtı o? birdi herhalde. Evet, data grid view birdi. Ekleye tekrar geri dönelim. bir nokta data source'unu eşittir e, MyBook Manager olarak eklememiz lazım. MyBook Manager e, get all olarak ekledik. Sonra e, oradaki text box bir ve text box için içeriklerini temizliyoruz. Text box bir nokta text eşittir boşluk. Bir de text box iki nokta text'i eşittir boşluk. Bunu iki olarak işaretleyelim. Harika. Şu an işlemimiz tamamlandı ve kaydımız oluşmaya hazır. Bir deneyelim. Tabii biraz da şeylerin, o I D'leri gizleyelim orada. Onu da halledelim. Ee, öncelikle bakın şimdi buraya kitabın adı kitap bir olsun. I S B N'imiz de bir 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 olsun. Yazarımız bir. Tamam. Ee, bunu bilim yapalım. Bunu da yayın evi iki yapalım. Ekle diyelim. Evet, ekledim. Şunları bir ayarlayalım. Bir sıfırı gitsin. I S B N kalsın. Is delete, kategori bunların hepsi gitsin. Şunların hepsini yok edelim. Ee, bizim sadece ikiye ihtiyacımız var. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, kolonu var. sıfır. Sadece bir kalacak. Sıfırdan başlayıp beşe kadar tabii gidiyor. Ee, onları kapatmamız lazım. Hadi gelin onu bir kapatalım görsel olarak. Onu da e, önümüzde filtrelemiş olalım. Nerede kapatmıştık biz onu? Örneğin Form Publisher'da, değil mi?
Şuradan heh, şu sıfır bir üç var. Şunu bir alalım. İşimize yarasın. Form birin ekle kısmından oraya doğru gidelim. Şöyle. Data Grid birin kolonu sıfırı kapatmak istiyorum. ikiyi kapatmak, üçü kapatmak. Evet, sıfır, bir, ha iki kalsın bende. Yani burası üç, dördü kapatmak istiyorum. Ee, beşi kapatmak istiyorum. Yani e, sıfır yok. bir ve iki açık kalacak. üç, dört, beş. Tamam. Totalde altı tane e, alanın dördü kapalı olmuş oluyor. Bakalım, tekrar çalıştıralım. Ne diyor? Index was out of range diyor. Hmm, sıfırdayken. Data grid view sıfır değil miydi o? Ha, e, daha eklenmedi mi? O yüzden mi acaba? Biz bunu nerede ekliyoruz? Data grid view'u açtığımızda form birin içindeyken eklemiyor muyuz? İlk açıldığında gelmiyor daha. Hmm. Tamam, o zaman önce şeyi eklememiz lazım. Şuradan hmm, şunu bir ekleyelim. Şunun üstündeyken ki oluşsun. Evet. Bu oluştuktan sonra tekrardan şimdi continue değil de stop diyelim. Tekrar çalıştıralım. Hani data grid'e hiçbir şey yüklememiş olduğumuz için orada hiç zaten sütun yok ilk açıldığında. Onun da nesini kapatacağım diyorsun haklı olarak. Ee, şimdi oluşmuş olmalı. Evet. Ha, bunların da gitmesi lazım. Doğru. Ee, o zaman bir ve iki. altı, yedi. sekiz, dokuz. Bunu da götürelim. sekiz, dokuz.
Tamam. Name ve I S B N görünmüş oldu. Hmm. Tamam. O zaman e, burası bu şekilde. Hmm, güncelle kısmı kaldı. Bunlar güncellenebilir. Mesela yazar eklemesi yaptığımızda yazar e, dört ekleyelim. Eklediğimizde bakın buraya şuraya tıkladığımızda artık buradan yazar dördün de geldiğini görebiliriz. Dolayısıyla bu, bu şekilde bunların hepsi güncellemelerini tıkladığımızda açıldığı için buradan zaten kaydederken ekleyeceğimiz için görünüyor olacaktı. Zaten güncelle ve diğerleri benzer şeyler arkadaşlar. Yani bu şekilde e, projemizin sonuna doğru gelmiş oluyoruz. E, bu şekilde projeyi tamamlayıp sizin de bitirmenizi istiyorum. Ekstra bir sürü şey yapılabilir. Data Grid'in üzerinde çok şey yapılabilir. Data Grid ile ilgili olmadıysa bir video daha paylaşayım. Hani e, hazır videolar vardı onunla ilgili. E, Data Grid nasıl organize edilir, düzenlenir? Orası çok e, denizler, yani bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Renklendirebiliyorsunuz. Kolonların isimlerini değiştirebiliyorsunuz vesaire vesaire. E, üzerinde gezerken böyle şey aktif olmasını sağlayabiliyorsunuz belli satırların. Dolayısıyla bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Umuyorum bu katmanlı mimari projesini algılamış, yapmayı da başarmışsınızdır. Buraya kadar izlediyseniz tebrik ediyorum sizi. Lütfen yorum kısmına sorularınızı yazın. Ben de size cevap vereyim. Etkileşimli bir şekilde okuyanlar da bunların e, yanlışlarından ya da sizin eksikleriniz olursa onlardan onlar da ders almış ya da farkında olmuş olurlar. Bu kadar. Ekstra videolar muhtemelen eklerim. Yine paylaşırım. Kolay gelsin.